O kolay ya doğur.
He onu bir ham dügattı doğurttuğu ikimiz de şimdi de ahırı doğurdu. Fikret diyor ki buraya da yok dedi de korku çekişi çektim tane diyor da bir yandan o yana yattım. <laughs> Şimdi de bir.
Demek ki o inek zaten kolay doğurmuş da.
He. <clears throat> Emduramadım diyor, onda de kübre emdur dedi. Abeke bak kızım, abeke, abeke, abeke bak. Elim pistir ki azıcık bakayım ben açık parmağını.
Ver hele ver ver. Temiz elini ver ha.
Bak bak hadi mama kızım, mama mama. <laughs>
Bak hele sen, bak hele sen.
Kardeşler gelmiş. Kardeş gelmiş, kardeş gelmiş, kardeş gelmiş.
Çekeceksin.
İnadına hepsi bu yıl dişiyor da değil.
Dört tane dişi dana, iki de var, altı, dört inek.
10 tane oluyor da.
He, dört tane inek hepsini birden sat.
Benimki parmağını yemiyor.
Danalar altı tane dişi dana kalır.
Aldı. He.
Bunlar da bir sene ne olur?
<laughs> Keklik ele bakıyor ki. Söyleyeyim mi?
He.
Gökhan. Git de emziği git de emziği ver ha. Gökhan git. Ayla git Gökhan.
Ha,
Gökhan ayla git git emziği. <laughs> Haydi.
ha, hele git sana doğru hiç gelemez.
He, hayla git Gökhan, hayla git sana doğru gelemez. Kuetti bu kuetti. Kuetti ananı kuetti diyor ya bak. O açmıyor benim kızım. Ha, 9 aydır bekledi git. Ne zaman da alacak, ne zaman da alacak da deldi benim kızım.